In Europe and America, there's a growing feeling of hysteria, conditioned to respond to all the threats and the rhetorical speeches of the Soviet.
Gece Gündüz'de birlikteyiz. Sevgili seyircilerimiz, Ukrayna Savaşı'nın kültür sanattaki yansımaları öncelikli gündem maddemiz olmaya devam ediyor. Bu yıl 75.si düzenlenen İngiliz Film ve Televizyon Sanatları Akademisi Ödülleri BAFTA'nın kazananları Londra'da Royal Albert Hall'da düzenlenen törenle belli oldu. Törende kazananlardan daha çok Ukrayna'daki savaşın etkileri görüldü.
Welcome to the BAFTAs.
Her yıl Oscar töreninden 2 hafta önce gerçekleşen ve Oscar'ın ipuçlarını veren BAFTA, İngiltere'nin başkenti Londra'da yapıldı.
Goes to Jane Campion.
Her ödül töreninden önce merakla beklenen Kırmızı Halı seremonisi BAFTA için daha gösterişsiz geçti. Nedeni ise Ukrayna'daki savaş. Gösteri dünyasında uzun süredir çalışan birkaç kıdemli menajer tarafından Ukrayna'da yaşananlar göz önüne alınarak fazla dikkat çekici kıyafetler giyilmesinin tatsız bir görüntü sergileyeceği konusunda konukların uyarıldığı belirtildi. Lady Gaga, Kırmızı Halı'nın en zarif ünlüsü seçildi.
The Power of the Dog.
En iyi film ve en iyi yönetmen ödüllerini kazanan The Power of the Dog filminin başrol oyuncusu Benedict Cumberbatch, siyah beyaz smokininin üzerine Ukrayna bayrağı rozeti taktı. Aktörün bu hareketi sosyal medyada övgüyle karşılandı.
I washed when it came to putting civvies on, but on set, yeah. I mean, thank God.
Cumberbatch, geçtiğimiz hafta Kaliforniya'da düzenlenen 37. Santa Barbara Uluslararası Film Festivali'nde Ukrayna'ya destek amacıyla ülkenin bayrağıyla birlikte ödülünü almıştı.
Dune.
Galaksiler arası güç mücadelesini duygu dolu bir dille anlatan Dune geceden 5 ödülle ayrıldı.
Bir diğer ödül töreninin gündeminde de Ukrayna Savaşı vardı. 2022 Eleştirmenlerin Seçimi yani Critics' Choice Film Ödüllerinden bahsedeceğiz şimdi de. Ödül alan sanatçılar Ukrayna'ya destek mesajları verdi.
Award goes to Murray Bartlett, The White Lotus.
Bu yıl 27.si düzenlenen Eleştirmenlerin Seçimi Film Ödülleri'nin gündeminde de Ukrayna Savaşı vardı.
What's on all of our minds. Veronica's home country, Ukraine.
Ted Lasso!
Gecede Ted Lasso dizisiyle en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü alan Hannah Waddingham, Rusya'ya işgale son vermesi için çağrıda bulundu.
The babies in the Ukraine that are
Waddingham, Ukrayna Savaşı'nı yaşayan çocuklara ve bebeklere çok üzüldüğünü, onlar için acil bir şeyler yapılması gerektiğini söyledi.
from this putrid, putrid torrent of abuse. Please think of them as much as you can and give as much as you can.
Michael Keaton, Dopesick.
Mini dizi kategorisinde en iyi erkek oyuncu seçilen Michael Keaton da Ukrayna'ya destek mesajı verdi. Keaton, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye güçlü duruşu ve mücadelesi için teşekkür etti.
I want to say thank you to fellow actor President Zelensky, and keep up the fight.
The Power of the Dog.
Geceye film kategorisinde The Power of Dog filmi damga vurdu. En iyi film ve en iyi yönetmen dahil 4 ödül kazandı. Dizi kategorisinde Succession, Mare of Easttown ve Ted Lasso dörder ödülle öne çıkan yapımlar oldu.
I always figured that tea was just going to taste like hot.
Ukrayna'da savaşın açtığı yaraları sarmak için bağış yapan sanatçılar arasına dünyaca ünlü piyanistimiz Fazıl Say da katıldı. Fazıl Say 11 Mart Cuma akşamı Avusturya'da verdiği konserin tüm gelirini Ukrayna'da savaş mağduru çocuklara bağışladı. Sanatçı konserde Chamber Orchestra of Europe'la Mozart 21. Konçerto ve Atatürk anısına bestelediği Yürüyen Köşk adlı eserini seslendirdi. Diğer yandan Rus piyanist Alexander Malofeyev'in Kanada'da vereceği 3 konser organizatörler tarafından iptal edildi. Stephen King, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısına ilişkin paylaşımlarda bulunmaya devam ediyor. Amerikalı yapımcı ve gazeteci Brian Renault'un Ukrayna'nın Irpin kentindeki çatışmalarda öldüğü açıklandı. Bunlar da diğer öne çıkan başlıklar. Detaylarını görelim birlikte.
Eleştirmenlerin piyano dehası olarak tanımladığı 20 yaşındaki Rus piyanist Alexander Malofeyev'in Kanada'da vereceği 3 konser organizatörler tarafından iptal edildi.
Konserler için Kanada'ya yolculuk eden sanatçı iptal haberlerini ülkedeyken aldı. Savaşı kınadığını birkaç kez kamuoyuna açıklayan Malofeev'den Rusya'yı açıkça kınamasının istendiği ancak sanatçının Rusya'daki ailesinin başına gelebilecekleri düşündüğü için bunu yapamayacağını söylediği belirtildi.
Много людей, что проблема от этого не поубавилась. Предложение концерты появляются очень внезапно, и приходится ориентироваться на них.
Korku edebiyatının dünyaca ünlü Amerikalı romancılarından yazar Stephen King, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısına ilişkin paylaşımlarda bulunmaya devam ediyor.
Force yourself to get going. One sentence, two sentences, three.
Geçtiğimiz günlerde kitaplarının Rusça çevirilerinin yeni baskılarının yapılması için bir sözleşme imzalamayacağını duyuran, Ukrayna'nın yanındayım yazan tişörtlü fotoğrafını yayınlayan King, Putin yalanları etiketiyle yaptığı son paylaşımında "Bu Putin'in savaşı, kadınlar ve çocuklar onun ellerinde ölüyor.
Finish something and go right back into it. Either say, this is terrible, or what's even worse, to say, my, you really wrote.
Rus halkının bunun olduğunu anlaması çok önemli. Dezenformasyon duvarını yıkmak hayati önem taşıyor" ifadelerini kullandı.
Произошел обстрел прессы.
ABD basınının önde gelen kuruluşları için video haber üreten 52 yaşındaki yapımcı ve gazeteci Brent Renaud'un Ukrayna'nın İrpin kentindeki çatışmalarda öldüğü açıklandı.
The New York Times has made a serious commitment to original video reporting from around the world. We are grateful as freelancers for
Ödüllü bir video muhabir olan Renaud'un ölümünden sonra üzerinde New York Times gazetesinin adının görüldüğü bir basın kartı da sosyal medyada paylaşıldı. Kardeşiyle birlikte bir yapım şirketi sahibi olan Brent Renaud, Peabody ve DuPont ödüllerini kazanmış ve son 20 yılda birçok film ve televizyon programı hazırlamıştı.
Oscar ödüllü Amerikalı aktör William Hurt 71 yaşında hayata veda etti. Acı haberi sosyal medya hesabından duyuran aktörün oğlu William Hurt'ü 72. doğum gününden bir hafta önce kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz şeklinde bir mesaj paylaştı. Biz de bu vedayla tamamlayalım Gece Gündüz'ü. Yeni günde görüşmek dileğiyle efendim.
William Hurt.
Man, you want to talk to me? Then you learn my language.
Başka Tanrı'nın Çocuklarından Broadcast News'e, Örümcek Kadının Öpücüğünden Doktor'a birçok unutulmaz filmde hem başrol hem de karakter oyunculuğuyla göz dolduran Amerikalı aktör William Hurt, 71 yaşında hayatını kaybetti.
So we were able to really, scoop it up, consider and get into what we were doing, get into the place where we were and the people we were playing.
Acı haberi duyuran William Hurt'un oğlu, Hurt ailesinin sevgili babası ve Oscar ödüllü aktör William Hurt'un 13 Mart 2022'de 72.
To me, that's
doğum gününden bir hafta önce vefatının yasını tutması büyük bir üzüntüdür notunu paylaştı.
The love of his life. And he knows that his potential is greatest there.
20 Mart 1950'de Washington'da dünyaya gelen William Hurt sanat dünyasına tiyatroyla başladı. Ünlü tiyatro okulu Juilliard'da eğitim gördü.
Sinema sektörüne 80'li yıllarda Gerçeğin Ötesinde ve Vücut Isısı gibi filmlerle girdi. Takvimler 1985 yılını gösterdiğinde Güney Amerika ülkelerinden birinde aynı hücreye kapatılan iki kişinin sıra dışı dostluk öyküsünü anlatan Örümcek Kadının Öpücüğü filmiyle büyük üne kavuştu. Bu rol William Hurt'e hem Oscar'da hem de Cannes'da ödül getirdi. Aktör Broadcast News, Into the Wild, Robin Hood, Uzayın Derinliklerinde ve Şiddetin Tarihçesi gibi daha onlarca yapımda rol aldı. Oyuncu 2018 yılında prostat kanserine yakalandığını açıklamıştı.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.